İkincisi e, yani inanılmayacak derecede hem Ankaralı'nın hem de e, Türkiye'de bulunan her vatandaşın vergisinin nasıl gömüldüğünü gördüm. Nasıl bir iş bilmezliğin olduğunu gördüm. Şimdi bu iş bilmezlik de diyemiyorsunuz. Çünkü yani göz göre göre on dört milyar lira, sekiz yüz bir milyon dolar nasıl gömülür ve nasıl hiçbir sonuç alınmaz? Bilim yok burada, akıl yok burada ama çok ciddi bir şu cepten sizin cebinizden alıp bu cebe koyma var. E, apaçık bir e, hem e, büyük bir e, hani itibardan tasarruf olmaz denilen mevzudaki bir israf var. Bir de apaçık bir muhtemelen ortaya çıkacak bir e, yolsuzluk var. Şimdi e, bu, bu çok önemli bir şey. Ankapark Türkiye'nin geleceği açısından Türkiye'de bugüne kadar yapılmış pek çok yolsuzluğun, israfın e, somut hepinizin gördüğü hali bu. Yani Türkiye'deki herkesin e, kendi şehrinde yaşadıklarının bir büyük ölçüsü bu. Sayın Başkanım söyledi. on dört milyar liraya sekiz yüz bir milyon dolara neler yapılır? Ama ben bir de şunu söyleyeyim size. on dört milyar liraya K Y K yani o gençlerin bütün borçları silinebilirdi. Sadece faizi değil, tüm borçları silinebilirdi. Bir de şeyi koyduğunuz zaman e, bu E Y T'lilerin birçok problemi çözülebilirdi. Bu kadar büyümezdi. E, zaten Ankara'ya dair altyapıların ne kadar e, düzeltilebileceğini, Ankaralı'ya nasıl bir hizmet edilebileceğini Sayın Başkanım açıkladı. Böyle bir israfın neticesi olarak yani Ankaralılara ve Türkiye'de yaşayan her bir vergi veren vatandaşın nasıl bir sistemle ütüldüğünü gördük. Bu arada yalnız en şaşırdığım şey niye böyle bir e, dinozor merakı vardır onu anlayamadım. Başkanım bir şey bulabildiniz mi? Buna bir, bir yani yorum var mı onu bilemiyorum. Bu kadar bir dinozor takıntısı.
Geçmişine gitmek lazım efendim.
E, bu da güzeldi. Sonuç itibariyle Ankara'nın istediğinin olması lazım burada. Ama e, gerçekten çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Bu Anka Park'ı unutturmamamız gerekiyor ki başka yerlerdeki Anka Parklar da, tırnak içi Anka Parkları da görüp bir daha buna benzer hadiselerin yaşanmamasının önüne geçmemiz lazım. Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Yok. Burada Anka Park'la bırakıyoruz.
Anka Park'la ilgili efendim.
Ha.
Şimdi Gökçek de aslında şunu söyledi dün akşam açıklamasında. Ben Ankaralılara seçim vaadi olarak bunu sunmuştum. Ankaralılar bunu bilerek bana oy verdi. Ben de vaadimi yerine getirdim dedi. Aslında buranın sorumlusunu Ankara halkı olarak ilan etti. Şimdi hem size hem de Sayın Başkan'a sormak istiyorum. Sorumlu Ankara halkı mı? Ve Mustafa Tuna'yı da hedef gösterdi hemen arkasından.
Sayın Başkanım bunun cevabını daha iyi verecektir de yani bu şimdi patronu nankör diye seçmeni suçluyor. Patronu şükürsüz diye suçluyor. Patronu sabırsız diye suçluyor. Dolayısıyla Sayın Gökçek'te de Ankaralı, Ankaralılara e, tabii siz sorumlusunuz demek düşmüş.
Siz söylersiniz efendim.
Balış, balık baştan böyle geliyor işte. Evet. Buyurun başkanım.
Ben kontrole gitmesini e, öneriyorum. Bir e, ruh sağlığından endişe ediyorum gerçekten. Attığı tweetlere, söyledikleri sözlere bakarsanız e, bir de muhatap olmak istiyor ki tedavi olsun muhatap olurum.
Çok iyiydi.
Efendim Cumhurbaşkanı da Ankara dışına çıkın dedi muhalefet için.
Çok iyiydi.
Aslında belki bir yanıtınız olur mu?
Ya ben Ankara dışındayım zaten. O çıkacak o. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Milletten koptu hepsi.
Eyvallah, sağ olasın ya.